<laughs> Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu kuşumuz.
Selam, ben de Nehir.
Bu nehirimiz.
Selam, ben de Semra.
Bu da Semra'mız.
Zı zı.
Evet kızlar, bugün ne yapacağız biliyor musunuz?
Bilmiyoruz.
Ne demek bilmiyoruz. Evet, bugün sizlerle bir yarışma yapacağız. Ne yapacağız biliyor musunuz? Burada yirmi bir tane karton bardak var. Bunları bir anda böyle hızlıca üst üste kule yapacaksınız. Sonra toplarımız nerede bizim? Hmm, toplarımız da buradaymış. Burada on tane pimpon topumuz var. Bunu masa şey kenara koyar mısın bir tane? on tane topla da o yaptığınız kuleyi devirmeye çalışacaksınız. Ben de bu sırada size kronometre tutacağım, süreyi tutacağım. En hızlı yapan kazanır. Kaybedene su tabancasıyla ıslatacağım sizi. Vuracağım sizi su tabancasıyla.
Eyvah.
Artı kaybeden akşam yemeğini ısmarlar. Duydunuz mu kızlar?
Duyduk.
Duyduk.
<laughs> Sen kaybedersen senin kumbarandaki paralardan yemek yiyeceğiz. Sen kaybedersen Semracığım senin paralarından yemek yiyeceğiz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Anlaştık.
Hadi bakalım o zaman. Nerede benim kronometrem?
İşte orada.
Bir. <clears throat> Şimdi ben üçten geriye başlayacağım saymaya. Bir deyince koşacaksın hemen. Karton bardaklardan kule yapacaksın, tamam mı? Evet, hazırsan sayıyorum geriye doğru. üç, iki, bir, başla. Süreni başlattım ha bu arada.
Tamam.
Hmm, ne kadar da hızlı yapıyorsun. Ben seni tutuyorum biliyor musun? Biz ikimiz biriz. Dikkatli yap da devrilmesin. Vakit kaybı olmasın. Bu arada bunlar da kazananın ödülleri. İçinde ne çıkacak ben de bilmiyorum. Burada bir slime seti aldık. Sonra bir de slime de yaparız sizlerle beraber. Güzel gidiyorsun bir tanem, çok hızlı. Ve düzgünce yapıyorsun. Tebrik ediyorum. Semra, sence sen mi kazanırsın, Nehir mi kazanır?
Ben kazanırım.
<laughs>
Ha ha ha, göreceğiz.
Ben kazanacağım.
Ha ha ha.
Kızım yenecek seni. Kızımı çekmeye çalışıyorum. Sürekli kameraya arkasını dönüyor.
E çünkü ne yapayım, yapamıyorum ki başka türlü.
<laughs> Evet, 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 evet. Son iki tanesi kaldı.
Koş gel şimdi bu tarafa.
Bitti.
Bitmedi, bitmedi daha. Çok güzel. Bravo, bravo. Dikkatli at iyice. Dikkatli at bebeğim. Süpersin. Bir tane daha, bir tane daha. At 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 at. Yerden topla, topla, topları topla. Hepsini devirmen lazım. Yetmez mi o topladıkların? Topladığın toplar yeter bence. At artık, at artık, at. Kız çabuk. Kız. Kötü bir nişancısın Nehir. Nereye atıyorsun? <laughs> Tamam, yeter bu kadar. Bence devirdin hepsini. Yani devirdin hepsini. <laughs> Evet, süremize bakıyoruz. bir dakika elli dört saniye. İyi, fena değil.
Evet.
Şimdi sıra Semra Hanım'da. Evet, sıradaki yarışmacımız Semra. Hazır mısınız Semra Hanım?
Hazırım.
Evet, sürenizi başlatacağım. üçten geriye doğru sayıyorum. üç, iki, bir, başla. Sen birazcık yavaş kaldın ha bu arada hayatım.
Göreceğiz.
Bence bizim yenmemiz gerekiyor Semra Hanım. Yoksa kızımın kumbarasındaki paracıklar gidecek. Ayrıca bir de su tabancasıyla da ıslatacağım seni. Kaçamayacaksın da benden. <laughs>
Ben seni ısıtırım.
Sen mi beni ıslatırsın?
Evet.
Yok ya. <laughs> Ha, kuşumuz da burada değil mi bizim?
Anne çok geri yaptım bu sefer.
Kuşum, ne yapıyorsun acaba?
Başlıyorum.
Oho, başlıyor musun? Hadi bakayım. Yuu. Babacım çok hızlı başladı annen. Olsun, bir kere daha oynarız bence. Biz kazanana kadar oynarız. <laughs>
Bitti.
Bitti mi?
Bitti de.
<laughs>
Babacım, annem bize biraz fazla fark attı ya. Yani bir dakikanın altında bitirdi, elli dokuz saniye. Bize bir dakika fark attı, nasıl olacak?
Bence bir daha oynayalım.
Değil mi?
Ben kazandım.
Evet.
Bir daha oynayacağım.
Yemekler senden hanımefendi. Oyun bozanlık yapmak yok. Sen kaybettin. <laughs> Sen ısmarlayacaksın yemekleri bugün. Senin kumbarandan yiyeceğiz paraları.
Hayır.
<laughs> Evet. Her ne kadar Nehir yarışmayı kaybetmiş olsan da bir tanem. Al bakalım bu ödülün. Aç bakalım içinden ne çıkacak acaba? <laughs> Kuşa bak, annenin tepesinde geziyor. <laughs>
Aa, kinetik kum çıktı.
Başka ne çıktı bir tane?
Baloncuk.
Çok güzel.
Şey sonra.
Stickerlar.
Ve puzzle.
O neymiş be?
O da puzzle.
Ha, küçük bir puzzle.
Sünger Bob şeyleri. Sünger Bob.
Bu ne? Oyun hamuru galiba bu.
Evet. Bir tane daha da oyun hamuru çıktı.
E, güzel bir sürü şey çıktı içinden.
Ve baloncuk şeyi.
Hmm, evet o da güzel.
Ama ama burası kapalı.
Tamam, onu açacağız işte sonra. E bunu da aç bakalım. Bunda ne varmış?
Tamam.
Kuş baksana babacığım, hala annenin tepesinde geziyor.
Evet.
<laughs> Uçursana onu. <laughs> Onu da dök içeri bence. Hadi uyuşuk, hadi uyuşuk. Azıcık hızlan.
Elime çok yapışıyor.
Yardımcı olayım mı ben sana? Aa, tut oradan. Hoppa.
Çok güzel.
Oo, bir sürü ayıcık çıktı.
Bir sürü.
Yine mi ayıcık?
Evet.
Başka?
Daha da yok.
Püh, bu kadar. <laughs> Akşama kadar ayı yiyeceğiz.
Evet.
<laughs> Kızlar, bugünlük bu kadar yeter mi?
Evet.
Evet.
O zaman arkadaşlarınıza bir el sallayın.
Görüşürüz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz, o değerli vaktinizi bize ayırdığınız için. Ayrıca tekrar tekrar teşekkür ederiz. Kuş, gidiyoruz biz. Hadi bay bay. <laughs>